Herkese merhabalar dostlar. Evet, atmosferin mesaisi bitti gibi görünüyor ama Kasım'ın ilk haftasında ve 31 Ekim'den itibaren yeni bir soğuk hava dalgası ve kar yağışı geliyor. Hatta yağışı özleyen şehirlerimiz de artık yağmura Kasım'ın ilk haftasında kavuşacak gibi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim dostlar. Sizler için harika haberlerim var. O zaman başlayalım. Evet, son verilere göre şu anda Kasım'ın ilk haftası oldukça hareketli olacak gibi görünüyor. Yani son GFS, Amerikan modeli GFS'in bize sunduğu verilere göre 31 Ekim ve 1 Kasım tarihlerinde yeni bir yağışlı hava dalgası geliyor ve bu yağışlı hava dalgası yurdun batısında Marmara'da, Karadeniz'de ve Ege sahillerine, Akdeniz'e de yağış getirebilir. Akdeniz özlediği yağışlı sistemlere artık Kasım'ın ilk günlerinde kavuşabilir. Kasım adeta bereketiyle gelecek gibi görünüyor. Aynı zamanda bu yağışlara beraberinde iç kesimlerimizde kar yağışı olasılığı da var. Yani 20-25 şehirde kar ihtimali var. İç Anadolu bölgesinde olsun, Batı Karadeniz'in iç kesimleri olsun, Bolu, Karabük dolayları, Eskişehir dolayları, ayrıca Ankara'da da bir kar ihtimali var. Tabi daha henüz netleşmedi ama şu anda son veriler bizlere bunu gösteriyor. Sıcaklıklar şu anda mevsim normallerinin altında seyrediyordu fakat hafta sonu doğru sıcaklıklar biraz daha kademeli olarak artacak. Ama merak etmeyin, kış severler adına söylüyorum. Kasım'ın ilk haftasında yeniden sonbahar atmosferini yaşayacağız gibi görünüyor. Kasım adeta fırtına gibi giriş yapacak gibi. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi animasyonlardan soğuk salınımların biri gidiyor, ötekisi geliyor. GFS modeli akşam güncellemesinde, dün akşam güncellemesinde bizlere iki adet farklı soğuk salınım öngördü. İlki kutup kökenli soğuk salınım 31 Ekim ve 1 Kasım tarihlerinde geliyor. İkincisi ise 6 ve 7 Kasım tarihlerinde Sibirya dolaylarından geliyor ve bu soğuk salınım bayağı bir etkili olacak gibi. Eğer bu şekilde gelirse, modellerin gösterdiği gibi gelirse İstanbul'da da Çatalca radar sahası gibi noktalarda, yani Çatalca Silivri'nin köylerinde kar yağışı görme ihtimali söz konusu olabilirdi. Gece sıcaklığını şu anda da zaten birçok noktada İstanbul'da tek haneli derecelerde seyrediyor bazı ilçelerde geceleri. Ama önümüzdeki sistemle birlikte adeta o kar seviyelerine kadar getirebilirdi şehrin yükseklerinde. Ama tabii dostlar, henüz netleşen bir durum olmadığı gibi bizler de an be an son durumları sizlere paylaşacağız. Yani şu anda 2 günde bir video atıyorum ama eğer sistemde bir netlik olursa her gün her an canlı yayınlar desteğiyle de bu sistemi sizlere aktarmaya, son durumları paylaşmayı sürdüreceğim. Kasım ayı harekette geçecek gibi görünüyor. Kasım'ın özellikle ilk haftası hareketli başlayacak. Hatta Kasım'ın geneline baktığımızda Yağış olarak baz aldığımızda normalin üzerinde yağış görebiliriz yurdun batısında ve kuzeyi adına. Özellikle Karadeniz'e sahili olan noktalar Kasım ayında da şanslı gibi görünüyor. Karadeniz halen sıcak ve sıcak Karadeniz yağış bakımından da etkinliğini, aktifliğini sürdürecek olası soğuk salımlara karşılık yoğun bir buharlaşma ve yoğunlaşma hadisesiyle birlikte Karadeniz'de adeta tam bir yağış mekanizması rolünü üstlenecek gibi görünüyor. Evet, kar yağışından bahsetmiştik videonun başında. Heyecanla takibindeyiz. Artık şehir merkezlerinde de batıda da artık kar yağışlarını görmek çok isteriz açıkçası. Adım adım bu süreç yaşanacak ama şunu söylemekte net yarar var. Geçen sene ya da önceki sene Ekim ayı hiç bu kadar hareketli geçmemişti. Yani kar bakımından diyorum. Karadeniz yaylarında yer yer 1 metreye varan kar kalınlığı ölçüldü. Doğu Anadolu'da şehir merkezlerinde Ekim'de kar yağışı yağdı. Kar düştü ve bu da şu anlama geliyor. Geçen sene Kasım'da gördük. Önceki senelerde en geç Kasım'da, en erken Kasım'da denk geliyorduk ama bu sene Ekim ayında olması, hani derler ya aslan yattığı yerden belli olur diye. Tam olarak bizlere önümüzdeki kış sezonu ipucu vermeye devam ediyor. Aktif bir Sibirya var. La Nina faktörü bu sene ön planda olacak. Heyecan dorukta, sıcak denizlerimiz de var. Yani denizlere çok güveniyorum çünkü Karadeniz yaylarını gördünüz. Ekim ayında 1 metrelik kar yağışı aldı. Benzer süreci İstanbul'da, Ankara'da yaşayabilir. Neden olmasın? Heyecanla takibinde olacağız. Evet, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolu tahminde görüşünceye dek hoşça kalın dostlar. Sağlıcakla kalın.